İşte dünyanın en hızlı beş arabası. birinci sırada. Hennessey Venom G T, dört yüz otuz dört virgül bir kilometre bölü saat, dünyanın en hızlı süper arabaları listesinde ilk sırada. Hız rekorunu elinde tutan otomobil dünyanın en hızlı otomobili. Fiyatı, bir virgül iki milyon dolar. İkinci sırada, Bugatti Veyron Super Sport, dört yüz otuz dört kilometre bölü saat. En çok tutulan araba markaları arasında bu araba hız tutkunları tarafından tercih ediliyor. En hızlı araba listesindeki bu model özel olarak üretildi. Hepsi satıldı. Fiyatı, iki virgül iki milyon dolar. Üçüncü sırada, Koenigsegg Agera R, dört yüz on sekiz kilometre bölü saat, dünyanın en hızlı arabalar listesinde üçüncü sırayı Koenigsegg Agera R model araba, kayıtlara göre saatte dört yüz on sekiz kilometre bölü saat hız yapsa da, üretici markaya göre bu hız dört yüz otuz dokuz kilometre bölü saattir. Fiyatı, bir virgül altı milyon dolardır. Dördüncü sırada, R U F dokuz F F G T dokuz R, dört yüz on üç kilometre bölü saat, R U F, tüm imkanlarını seferber ederek dünyanın en hızlı arabalarından birini üretmiştir. Üretim fabrikası Porsche. Fiyatı, yedi yüz bin dolar. Beşinci sırada, S S C Ultimate Aero, dört yüz on iki kilometre bölü saat, bu araba iki bin yedi yılında Bugatti Veyron'u geçti ve iki bin on yılına kadar dünyanın en hızlı arabası olarak bilinmekteydi. Şık tasarımıyla göz kamaştıran otomobil, günümüzde de birçok hız tutkunu tarafından tercih ediliyor. Fiyatı, altı yüz elli bin dolar.